Arkadaşlar merhaba. Burada gördüğünüz üzere videonun sonunda IDW kullanarak yağış haritasını göreceksiniz. Şimdi bunları siliyoruz tek tek. Baştan sona bir gidelim. Arkadaşlar yağış verilerimiz var. Bunları Drive linkinde de bulabilirsiniz. Ben bunları noktası olarak aldım. Tamamen tutarlı olmayabilir. Örnek olsun diye kullanıyorum. Siz de kendi verilerinizi ArcGIS Pro'da bu şekilde kullanabilirsiniz. ArcGIS Pro eğitim serilerimize de başladık arkadaşlar. Bunları base verilerimizi ekledikten sonra arkadaşlar Toolbox'tan Spatial Analiz'den IDW'ye tıklıyoruz. Yağış verimizi seçiyoruz. Geoprocessing'den Subset'e geliyoruz. Subset'ten ilk önce arkadaşlar eğitim ve test verimizi yapacağız. Doğrulama yapacağız çünkü en sonda. Eğitim yazıyoruz. Diğerine de test yazacağız arkadaşlar. Yaklaşık 100 tane bir noktamız var arkadaşlar. Bunun %70'ini ayıracağız. Bunlardan %70'i eğitim, %30'u da test olarak en sonunda test edeceğiz verimizi. İki parça ayrıldı. Gördüğünüz üzere test ve eğitim verisi olarak. Bu verileri de nasıl yapılacağını da şöyle gösterebilirim isterseniz anlamadığınız bir kısım olursa. Bunun dışında da 2-3 tane daha istatistik yöntemi kullanacağım. Eğitim kısmına gelip IDW'ye giriyoruz. Buradan raster value dediğimiz verilerin olduğu yer. Ben yani yağış verisinden bunları noktaya ile veri olarak transfer ettiğim için raster value olarak gelmiş, değiştirmemiştim. 5 tane veri seçtiğimizde çevresindeki 5 tane alandaki noktasından ortalama bir değer alacak. IDW dediğimiz yer zaten istatistiksel metot. Olmayan veriyi olan verileri kullanarak atama yapıyor. Yani bir nokta atarken çevresindeki 5 tane istasyondaki veriyi alıp yapacak. Buradan da 30 metrelik verimizi seçtik. Mesafe seçmedim. Sınırlandırmayı da arkadaşlar mask olarak seçin sınırınızı, yoksa rastgele analiz yapar. Tam sınırlarınızda çalışmaz. Mask kısmında, yani environment kısmında mask kısmına mümkün olduğunca sınırınızı girin. Yani WGS sınır dedim, sınırımızı girdik. Direkt sınırımıza göre atacak zaten çalışma gördüğünüz üzere. Dağıttı. Yani bizde sadece nokta verisi vardı. İstasyon verileri, eğitim verilerimiz. Oradaki verileri kullanarak tüm alana dağıttı. Oldukça da güzel olarak dağıtmış gördüğünüz üzere. Çok basit ve kullanışlı bir yöntemdir IDW. Yağış verilerinizde sıcaklık, işte diğer istatistiksel kısımlarda bunları kullanabilirsiniz. Olmayan veri, olan verilerden olmayan kısmı tamamlamak amacıyla kullanıyor.
Burada mesela mask kısmını yapmadığımız için arkadaşlar üstlerde boşluk çıktı. Hemen bir silelim. Size biraz önce dediğim gibi hemen maskımızı yapalım. Siz de bir görün. Tekrar aynı şekilde toolbox'ımıza girip IDW'ye giriyoruz. Interpolation, enterpolasyon yapıp eğitime geliyoruz. Raster value'mu seçiyoruz. Buradaki cell size'da sen kendinize göre yapabilirsiniz. 30 metre, 20 metre, 50 metre, 90 metre. Koordinat sistemlerini falan değiştirebilirsiniz ama şimdilik bizim ihtiyacımız yok. Processing Extent'te sınırımızı seçtik. Mask kısmı önemli. Mask kısmında da WGS sınırımızı seçip analize basıyoruz. O üstteki boşluk kalan kısımları da dolduracaktır arkadaşlar. O kısımlara dikkat edin. Mask yapmasaydık üstlerde altlarda boşluk kalacaktı. Processing Extent'te çalışma alanı olarak orayı seçiyor. Burada 100 tane nokta var arkadaşlar dediğimiz gibi. Bunun %70'ini eğitim olarak, yani şu an analizler için kullanacağız. %30'unu da en sonda doğrulama, birkaç istatistiksel metot yaptıktan sonra doğrulama kısmında kullanacağız. Gördüğünüz üzere en uç kısımlarda tamamlandı. Hemen rengini değiştirelim. Herhangi anlamadığınız bir sıkıntı, bilmediğiniz, takıldığınız bir kısım olursa yorum olarak yazabilirsiniz, mail atabilirsiniz arkadaşlar. Bu yağış verilerini de iklim verilerini de Drive linkinde bulabilirsiniz, sınır verilerinde. Oradan da rahatça il sınırlarını çekip analizlerinizi yapabilirsiniz. Oldukça güzel oldu. Noktalarımız, istasyon, bunu meteoroloji istasyonu da diyebilirsiniz. Bu kadar yok tabi Ankara'da da. Bunları dağıttık bu verilerimizi. Bunu ülke sınırı, ülke boyutunda, il boyutunda, ilçe boyutunda, belli bir bölge alan boyutunda da bu analizi yapabilirsiniz. Bunlar tamamen örnek olsun diye bu verileri kullandım. %100 doğruluk içermemektedir. Yani meteorolojiden kendinizi alıp bunları doğrulamanız şart. Bu verilere güvenmeyin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.